Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün Sena'nın beş S modeliyle beraberiz. Daha önceden bir beş modeli vardı. Onun üstüne S modelini çıkardılar. Yeni teknolojilerini beş S'e de yüklemiş oldular. Daha iyi bir hoparlör, daha iyi bir bağlantı var. Özellikle motorun üstünde müzik dinlemeyi seven, telefon çaldığında cevap vermek isteyen, artçısıyla veyahut da arkadaşıyla konuşmak isteyenler için kullanıcı dostu fiyatıyla beş S bugün bizlerle. İlk önce bir kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor onlara bakalım. Ondan sonra da size özelliklerini anlatayım. Her zamanki gibi vakumlu bir kutumuz var. Açıyoruz ve interkomumuz tek başına bizi karşılıyor. Çok klas, güzel bir karşılama olmuş. Interkomu çıkartıp bir de altında neler var ona bakalım. Bir tane kutumuz geliyor. Klasik Sena kutusu. İçinde genelde bunlarda bir tane şarj kablosu olur. Her zamanki gibi yapışkanlarımız çıktı. Devam ediyoruz. Mikrofonların süngerleri çıktı. İki tane mikrofon çıkacak. Evet, yan bağlantımız çıktı. Intercom'u yanına bağlamak için. Bir tane uzun mikrofonumuz var. Güzel. Yani açık kask kullanıyorsanız uzun bu mikrofon diyorlar bunlara. Bağlantı aparatı tekrardan. İçindeki hoparlörlerimiz, iç yapışkanımız ve mikrofonumuz birbirine zaten yapışmış durumda. Güzel, bayağı kalın yapmışlar. Hoşuma gitti. İki taraflı da kullanabiliyorsunuz. Güzel. Intercom benim için en önemli iki özelliğini size söylemek istiyorum. Bir tanesi kaskın üzerinden istediğiniz gibi ayırıp şarj edebiliyorsunuz. Bu benim için gerçekten çok önemli. Diğeri de zaten yüzlercedir videoda söylediğim ortada tek tuş olması. Yani döndürme ve basma actionlarıyla yapmak istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz.
Sigara falan dalan biz de şahlandık bak. Açtım motorcu muhabbeti. Bizi gördü attı burun bezi beri. Ailen sorar senin olduğu akıberin. Baygınlık çaklasın çoktan geçtin Hong Kong'u Tiberi. Diyorlar tinerciler atar gider, yapacak adam batar gider. Bu dergiler karaladı semtime eskiden. Şimdi Zomato'da her bir yer. Park yeri bile oğlum harbiden. Üstüme yapışıyor Barbiler. Tüm günü deviriyor aniden. İki teker üstüne yapma ters.
Diğer Sena interkomlarında alışkın olmadığımız bir şey görüyoruz hemen karşımızda. Ekran var üzerinde ve ayarlamalar gerçekten kolay oluyor. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ekran olması benim ne işime yarıyor? Yani motor sürerken sonuç olarak ekrana mı bakacağım? İçeriden ses yok mu? Tabii ki var. Ama bir yola çıkacağınız zaman şunu herkes yaşamıştır. Abi bağlanalım bağlanalım, herkes böyle kaskı kafasına tutar. Abi bir saniye ses duyamadım, dur kafamı bir geçireyim, öyle bir deneyelim. Ya ses seviyesi ne durumda? Bağlandık mı bağlanamadık mı? Işık abi kırmızı yandı galiba, mavi yandı diye uğraşırsınız. Bunda öyle bir problem. Her şey ortadan kalkıyor. Telefonunuza bağlanacaksanız ekranda görebiliyorsunuz. Arkadaşınızla bağlanacaksanız ekranda görebiliyorsunuz. Ses seviyesini görebiliyorsunuz. Ve bunun dışında batarya seviyesini de rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani motorun dışındaysanız bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki Sena'nın kendi uygulaması da var. Uygulama üzerinden de bütün ayarlar yapılıyor ama ekran olması sürüş dışındaki kolaylığı bayağı arttırıyor.
Bu da yetmiyormuş gibi isterseniz de Bluetooth controller'ı bağlayabiliyorsunuz. Gidonuza bağlayacağınız küçük bir parçayla beraber aslında intercom'u da tek tuş, sanki böyle pahalı bir motor kullanıyormuş gibi intercom'u yönetebiliyorsunuz. Bu da bayağı hoşuma gitti. Sena beş S'te Bluetooth beş sıfır var. Bluetooth beş sıfır bazı arkadaşlar sadece ses kalitesinden kayıp olmaması gibi bir şey zannediyor ama o değil aslında. Ses kalitesini beşten sonra H D'ye çevirmişler. Hoparlörleri de değiştirmişler. Çok güzel bir hoparlör koymuşlar. Yeni sistem hoparlöre geçmişler. Bluetooth beş sıfır aslında bir protokol anlamına geliyor. Yani telefonunuzla bağlantı kurduğunuzda komut verebiliyor duruma geliyorsunuz. Arkadaki kırmızı tuş sayesinde bu kırmızı tuşa bastığınızda vereceğiniz komutu veriyorsunuz ve telefonunuz uyguluyor. Daha önceden Sena kullanmamış arkadaşlar için küçük bir demonstrasyon yapayım. En azından tuşları göstermek ve söylemek için. Bazen karışıklık olabiliyor. Öndeki büyük dial tuşu ve kırmızı tuşla açıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Bu tuşa azıcık basılı tuttuğunuzda bu iş gerçekleşiyor. İkinci olarak iki intercom bağlamak istiyorsanız orta tuşa yaklaşık beş saniye basmanız gerekiyor. Ekranda görüyorsunuz. Şu anda Bluetooth bağlantısı aranıyor diyor. Ondan sonra diğer intercom bulunca bir tane intercom'da iki saniye orta tuşa basarsanız bağlanıyor. Kullanmak için ileri geri çevirirseniz ortadaki dial'ı sesi açıp kapatıyorsunuz. Eğer önceki şarkı veyahut da sonraki şarkıya geçmek istiyorsanız basıp çeviriyorsunuz. Onun dışında sese cevap vermek için telefon konuşmalarınıza mesela üstüne bir kere basmanız yetiyor. Intercom kullanmaya başlayacak güzel ses ve Sena kalitesi isteyen arkadaşlar Sena beş S'i tercih edebilirler. Peki nereden alıyorsunuz? Motomax nokta com nokta tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından alabiliyorsunuz. Güzel intercom. Tavsiye ederim. Görüşürüz.